İlk başta hemen ölmem yok mu? La bunların hepsi buraya geldi. O yemiyor burada. Dur dur dur. Seviye atla, seviye atla. Ha şuradaki adama bakın, şuradaki adama bakın. Canı yok. Ona da bir şey geldi. Kaçışıyor. Bomba mı attı o? Woo! Kankam mermim var mı burada? Allah, silah yok ki. <clears throat> Aleykümselam Ali kardeşim benim, hoş geldin. Oğlum silah yok ki, bu nasıl bir yer ya? Yargı team. Oğlum ben abi silahım yok. Mermi yirmi üç mermim var. Mermi ver mermi. T'ye bas. Kanka şu seviye atlaman gerek. Çok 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 bas bas bas. Şunu bas. Şu an ses yok, ses yok. Bir dakika arkadaşlar, olayı çözüyorum.
Bu silah var mı kanka? Aslında ee, şu Scar'ı alayım ben. Ha, bir kişi var. Yela. Daha var mı? Hadi bakayım. Bunlar çıkılmıyor mu lan? Ah. Dur. Allah guys. <laughs> Ya oğlum amaçsız mısın ya harbiden? <laughs> Allah'ım ya. İnsan bir ses kazar. Allah'ım. Kanka oradan ben bir şu M dördü bir alayım ya. on kill'le mi çıktık buradan? Güzel. Kardeş. Gözüküyorum bu arada. Yela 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 poçinki poçinki. Poçinki. Poçinki poçinki. Evet. Şunu at. Çok iyi tamam. La, dur şuradan daha rahat görün. Ama bayıltmayayım ya. Yok o beni bilmiyor zaten. Ee, şu enerjileri ben filleyim. Bekleyeyim. <clears throat> Hoş geldin. Ertan hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Tamam. Ee, şöyle ufaktan yaklaşsak. Beni kimse görmesin.
Oha! Oğlum ben ne yaptım? Abi izleyeceğim, oynarım belki ya, belli olmaz. Kardeşim boşaldınız bunu da ben dedim ama ya, ya bir şey. Ha, okey. Şimdi arkadaşlar lan M K'yı al. Ya bana sormadan burada e, fişek atıyorlar. Kardeş orada A S D Gaming yazıyor ona göre. Yani fişeği atarken iki kez düşünün. Yani hak. <laughs> Yala poçiki poçiki yala. Yala. <laughs> Adam arabaya sıktı, fark ettiniz değil mi? Ya taktik bunlar aslında. Grup kodunu veriyorum hemen. Ama e, bir iki el e, şöyle diyeyim, bir iki el şey yapayım ya. One man squad. Yenge bozuk buzarlar. <laughs> Nasıl? Yengenin rozeti Cici ne alaka? Dur bir dakika. Takipçi rozeti var. Neden öyle? Kardeş sen ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin ya? Niye öyle olmuş? Acaba? Yine Facebook bir şeyler bir şeyler mi yapmış yoksa? Biraz seninki gibi oldu o zaman ya. Helin onu, onu düzeltebiliyor. Helin mi yaptı? Helin kendisi yaptıysa? Helin onu düzeltebiliyor. Oha, iki kişi mi o araba? O ben burada e, yirmi... Bir dakika, ben buradan gitmem lazım. Bir dakika kardeşim. Burada adam var mı yok mu bilmiyorum ki.
Yakında adam varmış, evet. Oy, hasarla bayılttım. Dur dur, adamı göremiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şu an var ya aşırı heyecanlıyım. Ay. Bir dakika. Hallediyoruz. Bu enerjileri için ben. Ee... Aa, üç kişi onlar. Tamam. Şöyle. Dur dur dur. Yandı galiba. Sollu gidiyor, iki baygın. Şu an yerlerini görmediğim için sis pissin. Yalla. <laughs> Yalla puçiki. Yalla goodbye. Hadi bakalım. Aleyküm selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Öldü bu arada. Kastı, neden kastığını bilmiyorum. Bir dakika, şu enerjimi fullleyeyim ben. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bir like'ınızı alırım. Hadi bakalım.
Bunlar ee, bir dakika. Şimdi bir de. <clears throat> Bu elden sonra grup kodum. Ee, bu el ya ben birazcık One Man Squad oynayayım. Ondan sonra sen grup kodu veririm arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Bakın şu anda mükemmel ilerliyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Yıldız dağıtan verdi mi? Verdi. It's coming, let's go. Abim geliyor. Abi hoş geldin. Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum. Burada arkada adam mı var? Yok. Yıldız dağıtan verdi herhalde değil mi? Helin. Evet vermiş. <laughs> Teşekkür ederim. kırk dokuz yıldız için. Kardeş arkamdan sıkanın başı sağ olsun. Vay Ali kardeşimden elli yıldız geliyor. Eyvallah teşekkür ederim Ali kardeşim benim. Fantastic kırk altı bu ne abi? Çok kötü ya. İki kişi kaldı. Ha, gördük kanki. Oha adamın canı yok. Ne sıktı o? Kar mı sıktı? Beni görüyor mu şu anda ya? Hadi. Kardeş hadi hadi hadi. Oğlum ben mi gideceğim oraya? Yo. Bu buraya oraya kadar gider mi o ya? Gitme değil mi o?
Oy. Aynen aynen. İsa İsa hoş geldin. Teşekkür ederim kardeşim. Hadi oğlum. Oğlum B K'lı yelek kaskları yok şu anda. Vallahi yok yani. Ay üsttekinde kanete var. Abi hepsini tek tek vursam ee, benim benim için kâr bu arada arkadaşlar. Neden diye sorarsanız kaskları yelekleri olmayacak. Tamam. Biri gitti arkadaşlar. Alıyoruz. Ve aldık. Mükemmel. One man squad. yirmi üç kill. Hadi bakalım. üç bin beş yüz hasar.